Ben Kaan Karavar, 24 yaşındayım. İzmir'de Bornova'da doğdum. Üniversite okurken yazılımın pek çok alanında çalıştım. 2020'de üniversiteden mezun olunca part-time olarak çalıştığım oyun firmasında full-time olarak çalışmaya başladım. Yaklaşık 6 ay sonra istifa edip iki arkadaşımla birlikte kendi oyun ekibimizi kurduk. 2022'nin Şubat ayında da DEPARK çatısı altında Furtle Game adlı oyun firmamızı açtık. Furtle Game'in geçmişi var. Çünkü biz şirketi kurmadan önce daha üniversite zamanlarında da beraber iş yapıyorduk. Bu işlerde işte web siteleri de yaptık, mobil uygulamalar da yaptık. Yarışmalar için kendi oyunlarımızı da yaptık. Kimisinde işte dereceler de aldık aslında. Çok hiç beklemediğimiz bir anda bir oyunumuz organik bir şekilde 10.000 indirmeye ulaştı, hiç reklam basmadan. Bunlar bizim için aslında güzel başarılardı. Şu anda da biz genel olarak ekipçe hyper casual oyunlar üretiyoruz. 50'den fazla şu an store'da oyunlarımız var. Hyper casual oyunlar gündelik oyunlar diye geçiyor aslında. İnsanların stresini kolayca atmasını sağlıyor. Biz de bu alanda kendimizi daha iyi gösterdiğimizi düşünüyoruz. Ama ileride başka projelere de adım atacağız. Ben Fen Fakültesi Bilgisayar Bilimleri mezunuyum. Üniversite tercihlerimi yaparken asıl istediğim bilgisayarla ilgili bir bölüm okumak ve İzmir'de kalmaktı. Üniversitelerin bölümlerini araştırırken bilgisayar bilimlerini gördüm. Ders içeriği de bayağı hoşuma gitti. Başka bir şehirde bilgisayar mühendisliği okumaktansa İzmir'de kalıp 9 Eylül'de bilgisayar bilimleri okumayı tercih ettim. Üniversite yılları benim için bayağı zordu. Çünkü hem okuyup hem çalışıyordum o zamanlar. Bir de ekstra yarışmalara katılıyorduk oyunla ilgili, oyun geliştirmekle ilgili ve bir sürü etkinliklere katılıyorduk. Bir de aynı zamanda bölümün topluluğunda da bir ara yöneticilik yaptım. Bu dönemde derslere odaklanmak benim için bayağı zordu. Ama çoğu arkadaşım sayesinde mezun oldum diyebilirim. Sınavlardan önce gelip bana konuları böyle tekrar tekrar anlatırlardı. Böyle böyle bir şekilde mezun oldum. <laughs> 9 Eylül çok köklü bir üniversite ve burada mezun olmuş çok başarılı insanlar var. Onlarla birlikte aynı üniversiteden mezun olmak benim için aslında bayağı iyi bir şey. Ben de umuyorum ki o şekilde başarılı olup 9 Eylül'ün ismini iyi bir yerlere getiririm. Şunu önerebilirim. Öğrencilikte okulda öğrendikleri yeterli olmayacak hiçbir zaman. Çünkü hocalar sadece nasıl desem yol gösteriyor, yol gösterebilir. Her şeyi öğretemezler. O yüzden okulda öğrendiklerinin üzerine 10 koymaları lazım. Kendilerini sürekli geliştirmeleri lazım. Sürekli ekstra çabalamaları gerekiyor. Ayrıca bazı yarışmalar da çok önemli oluyor. Mesela biz buraya girmeden önce, Depark'ın bünyesine girmeden önce Bambu'nun düzenlediği bir oyun geliştirme yarışmasında derece alarak gelmiştik. Bunun gibi aslında 9 Eylül'de de düzenlenen pek çok yarışma oluyor. Öğrenciler bunları da kovalayabilir. Burada çünkü kendini gösterme şansın çok büyük oluyor. Herhangi bir yerde staj başvurusu yaptığında sana boş geri dönebiliyorlar ama burada bir yarışmada ben staj yerime başvurmuştum. Bir firma gelmişti ve Onlara oyunumuzu göstermiştik. Onlar beni staja kabul etmişti. Hiçbir mülakata girmemiştim. Bunlar da ekstra avantajlı olabiliyor. Şu anda işte Furtle Game adlı bir oyun firmamız var. Ekibimizdeki herkes neredeyse 9 Eylül'ün bünyesinden çıkmış ya da bünyesinde olan öğrenciler. Amacımız burayı daha çok büyütmek, daha fazla öğrenci istihdam sağlayabilmek ve ileride çok milyonlar indirilmiş ve insanların severek oynadığı oyunlar yaparak anılmak istiyoruz.